Papaz efendi, rahibe yardım edin.
Ne oluyor?
Yalvarırım. Sizin zulme seyirci kalma hürriyetiniz yok.
Anlat kardeşim.
Eğer şimdi yardım etmezseniz küçücük bir çocuğun hayatı kararacak. Ve bu işin sonunda ben de canımı kıyacağım. Yalvarırım.
Anlaşılmaması lazım.
Rahibe ne oluyor?
Koro çocukları sıkıştı. Tuvaleti kullanacağız.
Sırası mı şimdi?
Ne?
Çabuk çabuk çabuk.
Çocukların çişinin gelmesi mi?
Gir, gir. Anne. Gel. Annem. Korktum. Annem. Geldim anneciğim. Çabuk. Hemen kollarını kaldır. Kaldır, kaldır, kaldır. Çabuk anneciğim, çabuk, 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 çabuk. Kaldır. Sok kollarını geçir.
Nerede tutuyorsunuz çocuğu?
Buradaydı.
Πολύ πίεση αυτές τις μέρες. Το βράδυ τι να κάνουμε;
Koru çocukları! Tutun onları!
Alt koridordan mahzene, dehlizin diğer ucundaki kapı.
Rıza, koş.
Dağılın, her yeri arayın.
Geç, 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 koş. Koş, koş Müge. Kapıyı aç. Çabuk. Çabuk, çabuk, çabuk hadi. Bekle, bekle anneciğim.
İnci!
Çabuk, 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 çabuk.
Buradan kaçış yok. İnci! Buradan çıkış yok.
Anne, anne.
Boşuna uğraşma. Kızı da boşuna sefil etme.
Müge kaç, kaç.
Bırakmam seni anne, bırakmam. Sen de gel.
Aslında birbirimize çok benziyoruz. Vazgeçmeyen iki insan.
Müge git.
Hayır, anne.
Müge kaç, kaç.
Bırakmam.
Müge git, git. Kaç, kaç çabuk kaç.
Kaç! Nereye kadar? Elbet bulacağım seni.